Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta hesap çalmaya çalışan çocuk bir tane daha buldum yani. Geldi bana dedi onun da hesabı çalınmış. Ama oyuna giriş yaptığın e-posta o. E-postanı ver dedi bana yani dükkan hangi skinler var dedim, var işte. Hadi e-posta hangi skinler var söyle dedim, bir dakika bakalım dedi. O, bu onun yani Dynamike bu, sen de alabilirsin. Hatta ben sana 4000 taş verdim dedim. Bu onun skinini al kendine dedim. Kanka ben hatta Sprout aldım 170 taşa. Kanka bir dakika tuvalete gidip geliyorum. Kendine boğa skin'i aldırım. Lan mal niye hesap çalıyor? Gerizekalı hadi ikile dedim. Çocuk korkudan oyundan çıktı. Arkadaşlar böyle şeyleri gerçekten inanmayın. Bak yine aynısını yaptılar. Bu 3 oldu. Hatta 11 oldu, 11. Çünkü öbür videolarımda da vardı. 8 kere çalan şey yapmıştım. Oranlarımız da şöyle 26 14, efsanevi de 5 503. Yıldız gücü 1.471, 2. Aksesuarda 2.943. Bende yıldız güçlerinden şey kaldı. Kızıl çizmeler ve Magnum Space. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Görüşmek üzere ve bay bay.